Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ben sizin için arkadaşlar bir sürü star hediyesi topladım. Bir sürü görev yaptım ve star hediyeleri topladım. Farklı farklı hesaplarıma gireceğim ve oradaki star hediyelerini açacağım. Acaba bugün star hediyelerinden ne çıkacak? Efsanevi olacak mı acaba? Merak ediyorum ve hazırsanız videomuza başlayalım. Evet. İlk önce bu hesaptaki bir birkaç tane star hediyemiz var burada. Evet, bunları açıyoruz. Bunları almışım bir ara. Evet, ilk star hediyemizden başlıyoruz. Süper Ender, Süper Ender. Evet. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bir, bir sürü star hediyesi var derken efsane olur muydu? Olmadı arkadaşlar. Olsun. Ve böyle, çünkü bir sürü star hediyemiz var arkadaşlar. Onları da yani yaklaşık kırk tane falan star hediyesi var. Onları da açacağımız için zamanımızın fazla olması gerekiyor. Şimdi başka bir hesaba geçeceğim. Şöyle bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir hesaptayım. Burada da bir sürü star hediyesi, star hediyemiz bulunmakta. Evet, şuradan bir tane star hediyemizi alalım kupa yolundaki. Şöyle Ender, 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 Ender. Ender de kaldı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir sürü daha açacağız. Şuna bir bakalım. Burada kaç tane star hediyemiz var? Uy, burada bayağı varmış. Evet, şunu alalım. Bakalım. Evet, bu da Ender'de kaldı. Bu, bu hesap biraz şanssız şu an. Evet, bir tane daha Ender. Geliyor mu lan? E niye hep Ender'de kalıyor ya? Arkadaşlar bu, bu hesap biraz şanssız arkadaşlar galiba. Evet, şunu da açalım. Olmaz yani, Supercell ver artık bir Süper Ender ver bari. Bu ne? Ender. Yeter artık ya. Hep Ender Ender. Ben buraya video çekmeye geldim. Güzel bir şey çıkması lazım ya bana. Allah Allah. Unuttuk mu lan? Hiç star hediyesi. Yo, unutmamışız daha. Arkadaşlar vermiyor. Hep Ender bu hesapta. Supercell ayıp ediyorsun. Supercell. Aa, Süper Ender sonunda. Bir tane arttırdı en fazla ya. Süper Ender de yani çok az zaten. Şöyle.
Arkadaşlar galiba bu hesap aşırı şanssız. Ve bize vermedi. Çok güzel yani. Çok güzel bir hesabım. Aslında ben burada bir sürü kasmıştım. Ama yani bize yani bir tane süper ender verdi. Ondan başka bir şey vermedi hatırladığım kadarıyla. Daha yeni baktım. Ee, yani bu kadar kötü çıkacağını beklemiyordum. Ee, neyse. Başka hesaplarımıza geçelim. Orada da hesaplarım, hesaplarımızda da var zaten star hediyeleri. Ve öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine başka bir hesaptayım. Bu sefer burada da birkaç tane star hediyemiz var. Şöyle şuradan bir tane şunu açacağım şimdi. Evet arkadaşlar, güzel bir şey çıkar inşallah. Ve hemen açıyorum. Ender, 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 Ender. Çok iyi. Anlatamam arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Yani Ender çıkması da beni yoruyor aslında ya. Boş verin öyle. Neyse. Evet. Yine Ender, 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 Ender. Siz süperse galiba siz, sen bugün bana bütün gün Ender vereceksin. Ender, Ender, Ender. Ben boşuna mı yoruldum ya? Arkadaşlar hayvan gibi kasıldım dün akşam. Size video çekmek için. Ama Supercell ayıp etti. Çok pis ayıp etti. Ender ne ya? Neyse. Bakalım bundan. Oh Allah bir şükür ki bir tane süper ender verdi. Evet. Oy destansı bu sefer. Hadi çıkar mı bir efsanevi? Hadi bir efsanevi. Neyse destansı da iyidir arkadaşlar. Yani öbürlerin yanında çok iyi kalır. Ender. Süper ender. Bari destansı olsun ya. Arkadaşlar bu ne ya? Bu kadar kötü geçmemeliydi ya. Bir efsanevi bekledim yani. kırk, yaklaşık kırk tane falan var zaten star hediyesi. O yüzden bir efsanevi bekliyordum açıkçası ama modum sıfıra indi. Yani bu kadar kötü beklemiyordum. Yani video çekmesem bile daha iyi olabilirdi açıkçası. Ya hadi ya, videonun bir karakteri olsun bari ya. Üf. Yoksa arkadaşlar biz hiç karakter almadan çıkacağız.
Dındırı. O şunda, o bunda, bunun arasında. Neyse. Biz buradan tik mi seçsek, gaz mı seçsek? Bence arkadaşlar tik seçelim ya. Hiç uğraşamam. Bir tanesini seç. Evet. Yine başka bir hesaba geçelim. Evet. Başka bir hesabımıza geldik. Burada da birkaç tane star hediyesi bulunmakta. İnşallah artık bunlardan birisinde efsanevi çıkar da yani. Hadi deniyoruz. Deniyoruz şansımızı. Deniyoruz. Evet. Süper Ender. Hadi art artık. Artmıyor ya. Arkadaşlar yani böyle kötü bir video çekmeyi planlamıyordum. Sizin seveceğiniz derken bir tane daha bastım ve efsanevi. Efsanevi. Tam arkadaşlar böyle bir kötü video çekmeyi düşünemiyorum derken bir efsanevi geldi. Efsanevi. Evet arkadaşlar, efsanevi star hediyesini açacağız şimdi. Evet. Açıyoruz. Acaba ne çıkacak? Ve ve efsanevi star hediyesinden kostüm çıkıyor. yetmiş dokuz elmaslık bir kostüm. yetmiş dokuz elmaslık bir kostüm. Evet, bromumuz da buradaymış. Ve kostümümüz burada. Arkadaşlar güzel bir kostüm çıktı. Bunun şerefine videoya bir like atmayı unutmayın. Hedefimiz on like. Evet. Acaba bir tane daha efsanevi gelir mi lan? Gelir mi la? Gelir mi lan? Evet. Tahmin ettiğiniz gibi Ender'de hep takılıp kalacak artık yine. Ve bence bir dahaki hesapta belki çıkabilir. Belki. Şansımız yerine geldi biraz. Ender, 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 Ender. Ve Ender de kalıyor. Ve bakıyoruz. Ender, Ender, Ender ve Ender.
Neyse. Bir efsanevi çıktı en azından. Oy Süper Ender. Hadi bir efsanevi gelse. Bir efsanevi ver lan. Neyse, destansılar da iyidir. Kötü değil arkadaşlar. Destansılar yani en azından Süper Ender'den iyidir. Ender'den iyidir. Arkadaşlar daha yeni bize bir sprey geldi. Ben onlara hiç bakmadım. Ve şuradan bir spreylere bakmak istiyorum. Öbür hesabıma da gelmişti. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Böyle bir bir tane güzel bir şeydi. Bulamadım bir türlü ya. Bir tane sprey olacaktı burada bir yerde. Güzel bir sprey geldi. Oy, güzelmiş ya bunlar da. Neyse. Rozet galiba onlar. Arkadaşlar anlamadım ben onu ama ama bir iki tane hesabıma geldi. Hangi karakter olduğunu anlamadım. Ama olsun. Yine güzel bir sprey. Ya da rozet. Tam göremedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, öbür hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar son hesabımızdayız. Acaba bize neler çıkacak? Çok merak ediyorum ve kaç tane star hediyesi kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane star hediyemiz de burada kalmış. Ve açıyoruz ilkini. Ender, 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 Ender. Evet, ilk Ender çıktı. Bir şey olmaz. İkincisi ne çıkacak acaba? O da Ender çıkacak mı? Yoksa Süper Ender'e dönüşecek mi? Evet, Ender'de kaldı. Neyse. Geçiyoruz şöyle Süper Ender. Hadi bir destansı, hadi bir efsanevi. Gaza getirelim star hediyesini. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet, Ender, Ender, Ender. Hepsi Ender çıkıyor. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ender'de kalıyoruz. Ender'de kalıyoruz. Oy destansı. Çok hızlı geçmeseydim keşke. Evet, bu da Ender'de kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradakini alsam mı acaba? Bekleyin arkadaşlar, ben bir maç atayım. Ondan sonra bir geleyim arkadaşlar. O star hediyesine de bir bakalım. Ne çıkacak? Belki güzel bir şey çıkar. Ve video daha güzel olabilir.
Ve arkadaşlar oyunu oynadım ve bir star hediyemiz kaldı. Onu da açıyorum. Evet, yaklaşık kırk tane falan açtık ve bundan da Süper Ender geldi. Kötü oldu biraz. Bir efsane çıkması cidden beni biraz üzdü. Ama yine de başka başka bir zaman yine star hediyesi açılımı yaparız ve ondan daha iyi şeyler çıkabilir. Ee, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani ben açıkçası bir kostüm çıktığı için sevindim ama efsanevi bir tane çıktığı için biraz üzüldüm. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.